<laughs> Evet, başlığı yanlış okumadınız. Bu videoda kasamın içine bir monitör kuracağız. Birlikte bunu yapacağız. Ben çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Umarım her şey istediğimiz gibi yolunda gider. Çünkü Çin'den bir kargo getirttim. Şu an gördüğünüz kutunun içerisinde bir ürün bulunuyor. Bu ürünün içerisinde bir monitör bulunuyor ve bu monitörü kasamın içerisine yerleştireceğiz, monte edeceğiz birlikte. Ben şu an çok heyecanlıyım. Ürünün sadece kutusunu bakmak için açtım ama hiç çalıştırmadım, denemedim. Sizinle birlikte ilk defa ben de yapıyor olacağım. O yüzden isterseniz çok fazla vakit kaybetmeden, sizi de çok fazla heyecanlandırmadan gelin kutu açılışına geçelim. Sonra da ürünü çıkartıp kasamızın içerisine monitörü monte edelim. Şimdi öncelikle ben ürünü AliExpress'ten satın aldım. AliExpress'ten geldiği için ürün şöyle bir yurt dışı vergisi ödedim. Gördüğünüz üzere toplamda yirmi lira altmış dokuz kuruşluk bir vergi ödedim bu ürüne. Hemen paketi de açayım. Ben daha önce açmıştım ama sizin görebilmeniz için tekrar kutuladım, tekrar paketledim. Şu şekilde bir kutuda geliyor. Bu poşetle işimiz kalmadı. Bunu kaldırdım. Buraya da tekrar bantladım aslında. Hiç bantlamama da gerek yoktu ama sizin için bantladım. Hemen şöyle kutunun bandını kesiyorum kalemle. Evet, kutuyu açtığınızda bu şekilde bir sürü köpükle kaplanmış bir ürün geliyor. Hemen kutudan çıkartıyorum bunu. Bu arada böyle kutunun içerisine şöyle küçük köpükler de koymuşlar. Bu köpükler şey, Bolt çizgi filmi vardı, izlediniz mi bilmiyorum. Orada Bolt'un üzerine yapışan köpükler. Onun haricinde şöyle yine havalı poşetlerin içerisine koymuşlar. Bu havalı poşetleri de çıkartıyorum. İki kat havalı poşet var ve şöyle iki farklı zarf geliyor kutunun içerisinde. Bunlardan bir tanesinde monitörümüz bulunuyor. Diğerinde ise monitörü bilgisayara bağlamak için gerekli aparatlar bulunuyor. Hemen ilk zarfı açarak başlayalım. Bildirim geldi telefona. Abicim bir saniye, videodayım. Videoyu halledeyim, sonra döneceğim size. Evet, zarfın içinden şöyle bir monitör çıkıyor. Nasıl monitör? Full H D, dört K bilmem ne falan filan değil tabi. Küçük güzel bir monitör. Ben bunu şu şekilde dik çevirip arka tarafta bulunan fanın yerine monte etmeyi düşünüyorum. Fanı da üst tarafa alacağım. Daha güzel duracağını düşünüyorum. Bakalım videonun ilerleyen dakikalarında göreceğiz nasıl yaptığımı. Şu an ben de bilmiyorum ama sadece öyle düşünüyorum. Bunu kaldırdım kenara, ilk zarfımı atıyorum. İkinci zarfa geldi sıra. İkinci zarfımı açıyorum. İkinci zarfta daha fazla şey var. Bir tanesi şöyle bir Uzatma kablosu diyebilirsiniz buna. Bununla e, monitörle kartın arasındaki bağlantıyı sağlıyoruz. İstersek onu kullanmak zorunda da değiliz. Yine burada bir pin girişli kablo görüyorsunuz. Bu da yine güç alıp güç aktarmak için kullanılıyor. Aslında güç değil de farklı şeyler. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz, anlayacaksınız. İçerisinden bir tane kumanda çıkıyor. Yine şöyle güzel düşünmüşler. dört tane çift taraflı bant göndermişler. Bunun çıkması da güzel. Ben mesela bunları kullanıp kasamın arka kısmına yapıştıracağım monitörü. Bunun haricinde şöyle bir kartımız çıkıyor. Bu bizim bu projede kullanılacak olan anakartımız. Üzerinde gördüğünüz gibi H D M I girişi bulunuyor. Yine micro U S B girişimiz bulunuyor. Bu micro U S B girişiyle birlikte kartımız güç alıyor. Yine bunu dediğim gibi micro U S B ile bilgisayarınızdan beş voltluk bir çıkışta güç verebilirsiniz bu karta. Ve son olarak içerisinden bir tane daha kart çıkıyor. Bu kartta kumandamızın anakartımızla bağlantı kurabilmesi için bir alıcı görevi görüyor. Dediğim gibi ben bunları çıkarttım, baktım ama henüz test etmedim. Sizinle birlikte ilk defa test ediyor olacağım. Yine o kartın haricinde şöyle bir klipsimiz çıkıyor. Bu da yine uzatma kablosunun bağlantısı için kullanılan bir klips. Evet, şimdi burada videomuzu keselim ve masaya geçelim. Montajına başlayalım. Bakalım görüntü alabilecek miyiz? Ben merak ediyorum. İnşallah alabiliriz. Bu kadar emek boşa gitmez ve güzel bir sonuç çıkar ortaya. Şimdi hızlıca gelin masamıza geçelim. Evet, şimdi masamıza geldik. Burada anakartımız bulunuyor. Yine burada monitörümüz bulunuyor. Burada yapmamız gereken ilk şey anakartımızın şu klipsini açarak monitörümüzü anakartımıza bağlamak. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra şurayı kapatıyoruz. Şu an monitörümüz anakartımıza bağlanmış durumda. Bu monitöre güç vermek için micro U S B uçlu bir kabloya ihtiyacımız var. Yine monitörden görüntü alabilmek için şöyle bir H D M I girişine ihtiyacımız var. Bu micro U S B ve H D M I'yi bilgisayarımızın kasasına bağlamış oluyoruz. Yine monitör üzerindeki ayarlamaları yapabilmemiz için bu kontrolcüye ihtiyacımız oluyor. Bu kontrolcüyle de anakartımızın iletişimini sağlamamız gerekiyor. O yüzden şu kabloyla aradaki iletişimi sağlıyoruz. Bunu montajını yaptıktan sonra şu kısmı da anakartımızda bulunan bu kısma yerleştiriyoruz. Evet, şimdi bu haliyle monitörümüz aslında kullanıma hazır ama istersek yine şu uzatma kablosunu kullanarak anakartımızla monitörümüz arasındaki mesafeyi uzatabiliyoruz. Onun için de şu şekilde bir klipse ihtiyacımız oluyor. Yine bunun haricinde burada kumandamız olduğunu söylemiştim. Bu kumandayı kullanarak da şurada gördüğünüz gibi bu kartın üzerinde bulunan alıcıya kumandamızı okutarak üzerindeki ayarları ayarlayabiliyoruz. Değişiklik yapabiliyoruz. Fakat bu kumandanın içerisinden pil göndermemişler. Çünkü gümrüğe takılıyor bu piller. Pil göndermemişler. Şöyle bir pil alarak bu kumandayı da kullanabilirsiniz. Ben şu an gerek duymadım. Öncelikle H D M I kablomu anakartıma bağlıyorum. Sonrasında şurada gördüğünüz gibi micro U S B girişimiz bulunuyor. Bu micro U S B girişini yaptığımızda da anakartımızdan güç alıp monitörümüze görüntüyü verebilmemiz gerekiyor ve dediğim gibi görüntüyü alabildik. Evet, şu an bilgisayarımı çalıştırdım ve ekranım gördüğünüz gibi geliyor. Evet, şimdi görüntümüzü monitörde alabildiğimize göre gelin bu monitörü kasamıza montajlayalım ve yavaş yavaş işlemimizi tamamlayalım.
Evet, nihayet monitörümüzün montajı bitti. Kasamızın içine çok güzel bir şekilde kurduk ve ben şöyle baktığım zaman çıkan sonuçtan bayağı mutluyum çünkü çok güzel durduğunu söyleyebilirim. Monitörümüzün yedi inçlik bir monitör olduğunu söylemiştim. Fakat bunun daha farklı boyutları, daha ince uzun olanlar, yani kasanızın şöyle yan paneline koyabileceğiniz boyutta olanları da bulunuyor. Ben yine ürünün linkini aşağıya bıraktım açıklama kısmına. Envarchar isimli store'a gidip bu ürünü oradan satın alabilirsiniz veya dediğim gibi farklı boyuttakileri de satın alabilirsiniz. Özellikle çözünürlüğü olsun, renk doğruluğu olsun benim çok hoşuma gitti. Bayağı memnun kaldığımı söyleyebilirim. Yine monitörün üzerinde kontrastı ve satürasyonu gibi özellikleri ayarlayabileceğiniz seçenekler bulunuyor. Bunları tıklayarak da ürünün renk doygunluğunu, renk doğruluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben renk doğruluğunu bayağı beğendim çünkü gayet net ve güzel renkler verdiğini söyleyebilirim. Siz zaten videonun girişinde de izlemiştiniz. Birinci monitörümle bu monitörü tema yapıp yine aynı şekilde masamın arkasındaki ledleri ve kasamın da R G B aydınlatmalarını aynı renk tonlarında yapıp böyle güzel bir tema oluşturdum. Hatta Matrix teması yaptım. Bunun haricinde Transformers yaptım, Mandalorian yaptım, işte Red Dead Redemption gibi bu şekilde temalar yapabilirsiniz. Ben bayağı memnun kaldım. Zaten o görüntüleri de şu an size video olarak aralara koyuyorum. Onları da görüyorsunuz şu anda. Tabii bu monitörün sadece bu şekilde görsel bir kullanımı yok. Yine aşağıdaki linke tıklayarak ürünün açıklamasına gittiğinizde göreceksiniz ki aslında bu daha çok ekran kartı ve işlemcinin sıcaklığını görmek için kullanılıyor. Mesela siz oyun oynuyorsunuz ve yan ekranda kasanızın içerisinde Kasanızın parçalarının sıcaklıklarını görebiliyorsunuz. Bu yönden güzel bir kullanım var bu monitörün. Yine bu şekilde sıcaklıkları ölçmek için farklı programlar var. A I D A altmış dört isimli programda o programlardan bir tanesi. Ürünün linkine tıkladığınızda o programı açıklama kısmında göreceksiniz. Satıcı orada Çince şekilde maalesef bunun tanıtımını, anlatımını bize yapmış. Nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Fakat küçük bir arama yaparak da o programın nasıl kullanıldığını bulabilirsiniz internette. Günün sonuna geldiğimizde ben ortaya çıkan sonuçtan çok memnunum. Gerçekten çok güzel bir hava kattı kasamın içerisine bu monitör. Yine arka tarafta bulunan fanı da üst tarafa aldım ve bu şekilde arkaya monte ettim. Dediğim gibi isterseniz yan panele veya farklı konumlarda bunu monte edebilirsiniz. En nihayetinde ben üründen bayağı memnun kaldım. Umarım sizin de beğendiğiniz bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için de kanalıma abone olarak bunu bana gösterebilirsiniz. Veya aşağıya bir yorum bırakarak bunu bana gösterebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.